Rabbimiz Allah, dinimiz İslam. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kıblemiz Kabe. Adem'in neslindeniz. Bütün insanlarla kardeşiz. Kalu beladan beri Müslümanız. Her sözü duyan, en güzeline uyanlardanız. İçini hak için, dışını halk için süsleyenlerdeniz. Kitabımız, sözlerin en güzeli, kalbimizin kandili, aklımızın delili, gönlümüzün baharı, gözümüzün nuru, kulağımızın nağmesi, dilimizin zikri olan Kur'an-ı Kerim'dir. O Kur'an, ufkumuzu yedi kat semanın üstüne çıkaran, ötelerin ötesinden haber getiren, bizlere edebi ve edebiyatı öğreten Kur'an'dır. İmanla inkarı, hayırla şerri, hak ile batılı, iyi ile kötüyü ayırt eden kitapların anası Kur'an. Bize öğütler veren, öğüdünü tutanların şanını yücelten, arkadan gelenlere doğru bir ün bırakan dilimizin zikri Kur'an. Ana sütü gibi okuyanın yaşına, kültürüne, anlayışına uygun gıdalar veren, her türlü derdine derman olan Kur'an ve her çağın kitabı olan Kur'an, bizim kitabımız, sizin kitabınız ve bütün insanlığın kitabıdır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem seyirciler, Zuhruf suresinin 36. ayet-i kerimesiyle tefsirimizi devam ettiriyoruz.
Bu dünyada bize yol gösteren Allah Celle Celaluhu. Bizi yoldan çıkarmakla kendini görevli bilen de şeytan. Yasin suresini çokça okursunuz. 5. sayfasında Elem ahed ileyküm ya beni Adem'e la ta'budu'ş şeytan innehu lekum aduvvun mübin ve en'ibuduni hâzâ sıratun müstakim. Ey Ademoğlu, ben senden söz almadım mı? Şeytana kulluk yapmayın diye. Ancak bana kulluk yapın. Doğru yol budur diyor Allah Celle Celaluhu. Ama Rabbimizin emrettikleri ve yasakladıkları biz içimizde taşıdığımız bir nefsimiz var. Onun pek hoşuna gitmiyor. Bazı kötülükler onun hoşuna gidiyor. Bunu herkes kendi dünyasında benim bu söylediklerimi tahlil edebilirler. Yani biz bir büyük harp sahnesiyiz aslında. Gönlümüz şunları yapma diyor, kötü şeyleri yapma diyor ama nefsimiz yapıver diyor. Bunu her gün yaşayanız biz. Bunu alma, bunu yapma, buna bakma, bunu söyleme diyen var. Bunu yap, bunu al, buna bak, bunu sat, bunu et diyen de var içimizden. Allah Celle Celaluhu bize bu 36. ayet-i kerimesiyle ve men ya'şu an zikrir rahmani nuqayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin. Kim Rahman'ın zikrine karşı görmezden gelirse, kör gibi davranırsa, Rabbimin yani Rahman'ın zikri ki Kur'an'dır. Çünkü Kur'an'ın bir adı zikirdir. Nahnu nezzelne zikra. Zikri biz indirdik. Yani Kur'an'ı biz indirdik. Koruyacak olan biziz diyor Rabbim. Bu Kur'an'a karşı gözlerini kapatır, görmezden gelirse şeytanı ona musallat ederiz diyor Rabbim. O da onun en yakın arkadaşı olur.
Yani Rahman'dan uzaklaşan şeytana yaklaşıyor, şeytandan uzaklaşan Rahman'a yaklaşıyor. Ve innehum leyesuddûnehum anis-sebîli. Şeytanlar o insanları Allah'ın yolundan çevirirler, alıkoyarlar. Ama ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Onlar kendilerinin doğru yolda olduklarını zan ederler. Ne güzel ayetler değil mi? Ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Doğru yolda olduklarını zan ederler. Kehf suresinde ve yahsebûne ennehum yuhsinûne sun'a. Yaptıklarının iyi olduğunu zan ederler diyor Allah Celle Celaluhu. Bakara suresinde de ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ardı gâlû innemâ nahnu muslihûn. Yahu yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. İnsanların kanına girmeyin, canını almayın, mallarına zarar vermeyin, dinlerine zarar vermeyin denildiğinde biz ıslah ediyoruz, düzeltiyoruz diyorlar. Aynen günümüzü haber veriyor ayet-i kerime. Ya kan alıyorsunuz, can alıyorsunuz, milletin mallarını, yerüstü ve yeraltı madenlerini, bütün zenginliklerini sömürüyorsunuz, beyinlerini sömürüyorsunuz, dinlerini yok ediyorsunuz denildiğinde, yo biz bizim kendi doğrularımızı bunlara getiriyoruz. Adam edeceğiz biz bunları. Sen adam mısın? Senin adamlığını ispat edecek bir ölçü aleti var mı? Param var ya diyor. 38. ayet-i kerimede Rabbimiz hatta izâ câena gâle yâ leyte beyni ve beyneke bu'del meşrikayni febi'sel karin buyurur. Bize geldiklerinde, yani mahşer yerine geldiklerinde şeytanın peşinden gidenler şöyle diyorlarmış. Ah nolaydı. Keşke benimle senin aranda, şeytana diyor, benimle senin aranda doğuyla batı arasındaki uzaklık olsaydı.
Bu arkadaş çok kötü bir arkadaş diyor. Yani sen çok kötü bir arkadaşmışsın. Keşke seninle benim aramda doğuyla batı arasındaki mesafe kadar bir uzaklık olsaydı diyecekler. Ama fayda vermiyor. Velen yenfa'akumul yevm. Bugün bu tür pişmanlıklar fayda vermeyecektir. Niye fayda vermeyecek? Rabbim bu dünyada söyledi. La ta'budu'ş şeytan. Şeytana kulluk yapmayın. Ve eni'buduni. Bana kulluk yapın. Hâzâ sıratun müstakîm. Doğru yol budur dedi. Peygamberler gönderdi. Kitaplar indirdi. İleride pişman olmayasınız diye de bunları bir sahne gibi gözünüzün önünden geçirdi. Bakın ileride kötü insanlarla beraber olursanız, kafirlerle beraber olursanız mahşer gününde onların bu dünyadaki arkadaşlıkları size ateş olacak. Yapmayın dedik. Ama siz tutmadınız. İzzalemtüm. Siz haddi aştınız, sınırı geçtiniz, zulmettiniz, haksızlık yaptınız. Enneküm fil azâbi müşterikûn. Buyurun, azabı da ortak olarak tadınız. Azapta da ortaksınız. Yani şeytan da azapta, şeytana tabi olanlar da azabın içerisindedirler diyor Allah Celle Celaluhu. Efe ente tusmi'us summe ev tehdil umye ve men kâne fî dalâlin mübîn. Sen sağıra mı işittireceksin? Sen köre mi yol göstereceksin? Kör derken burada şu baştaki iki gözü görmeyenler kastedilmiyor. Gönül gözünü köreltenler kastediliyor. Herkesin gönlü açık olarak yaratılmıştır. Bütün çocuklar Müslümandırlar. Sonradan işlenen günahlar ve inkarla bu kalp kapatılıyor ve gönül gözü görmez oluyor. Rabbimin kastettiği o. Summün, bükmün, umyün dediği sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler dediği, kulağı duyduğu halde İslam'ı duymazdan gelen, gözü gördüğü halde görmezden gelen, hakkı bildiği halde söylemeyen insanlar kastedilmiştir. Apaçık bir sapıklığın içinde olana mı sen yol göstereceksin diyor Allah Celle Celaluhu.
Burada bize Rabbim şöyle bir şey sunar. Biz kimsenin Müslüman olarak öleceğini veya kafir olarak öleceğini bilemiyoruz. Bunu kendimiz için bile bilmiyoruz. Ve hep Rabbimize dua ediyoruz. Ya Rabbi, ahir ömrümüzde de kelime-i şehadet getirerek ölmeyi nasip eyle veya husnü hatime nasip eyle der hocalar. Yani güzel bir şekilde bu dünyayı sona erdirmeyi nasip eyle diye dua ederiz. Bizim garantimiz yok. Yani dinimiz papalık dini değil, Hristiyanlık dini değil. Bir gün önce papa olmadan önce insanların günahını silemeyen, Allah adına konuşmayan bir makamdayken seçimle seçildiği an bu sefer yeryüzünde Allah'ın ve Hazreti İsa'nın temsilcisi oluveriyor. Yok dinimizde böyle bir şey. Camide cemaatin önüne geçen 5000 insana cuma namazı kıldıran imam arkasındaki cemaatle aynı seviyede. İkisi de beraber Rabbena atina fid dünya haseneten diye dualar ediyorlar. Vağfir lena verhamna diyorlar. Bizi affet, bize merhamet et ya Rabbi diye dua ediyorlar. Hangisinin mümin olarak, hangisinin kafir olarak öleceğini biz bilemiyoruz. Onun için can taşıyan her insana İslam nurunun yerleşmesi için tebliğimize biz devam edeceğiz. فَاِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ فَاِنَّا مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ. Biz seni vefat ettirsek bile diyor burada sevgili peygamberimize, biz seni vefat ettirsek, seni bu dünyadan alsak bile, götürsek bile biz o kafirlerden intikam alacağız. Ev nüriyennekellezî vaadnâhum fe inne aleyhim muktedirûn. Onlara vaat ettiklerimizi bazısını sana göstereceğiz. Biz onlara karşı her şeye gücümüz yeter diyor Allah Celle Celaluhu.
Hani sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Mekke'nin fethini önceden müjdelemişti. Onu gösterdi. Peygamber Efendimiz'e onu gösterdi. Ama vaat edilen birçok şeyi de göremedi. Sevgili Peygamberimiz vefat ettikten sonra fetihler Şam'a kadar, Irak'a kadar, Tahran'a kadar, Semerkant'a kadar ilerleyiverdi. Onları da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam göremedi. Şu anda biz bu ayeti kendi üzerimize aldığımızda siz çalışmanıza devam edin. Sizi götürürüz. Bu dünyadan biz gideriz. Ama yaptıklarımız devam eder bizim de. Güzel hizmetler, kalıcı hizmetler devam eder. Hadisin ifadesiyle sadaka-i cariyeler. Yani eğitilen çocuklar, eğitim kurumları, hayır müesseseleri insan öldükten sonra da onlar devam eder. Onlar devam ederken ölenin hayır defteri de, hayır hanesi de işlemeye devam eder. Festemsik billezî uhiye ileyk. Sana vahyolunana sen sımsıkı sarıl. İnneke ala sıratın müstakim. Şüphesiz sen dost doğru bir yolun üzerindesin diyor Allah Celle Celaluhu. Burada sevgili Peygamberimize ilk indi, bu söz sevgili Peygamberimize hitap ediyor. Şu anda sen okuyorsun, ben okuyorum. Rabbim diyor ki bana